Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte harika bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. Bu benim ilk defa çektiğim bir Brawl Stars videosu arkadaşlar. Görev. Aa, Carl'la görevim varmış. Arkadaşlar bugün birlikte oyunlar oynayacağız. Yani arkadaşlar oyunlar oynayacağız bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta. Yani öylesine bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Daha önceden de çektiğim vardı. Ama öyle değildi yani, böyle uygulamadan değildi. Onlar böyle bir vermemişti arkadaşlar. O yüzden bugün ilk defa Mobizen'den video çekiyorum. Arkadaşlar yani böyle bir deneyim yapayım dedim ben de. Evet. Oy. Alamadım ama yanına azalttım biraz. Ya ben öldüm. Arkadaşlar bu arada bunu Amber'ın çoğunlukla videosundan anlarsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Burada deneyim yapıyordu arkadaşlar. Gösteri düzenlemiş bir deneyimciydi. Tabii ki de bizim Barley ondan önce davranmıştı. Herkes onu beğenmişti. İşte arkadaşlar bilmiyorum, o videoyu hatırlar mısınız? Görmüş müsünüzdür? Hiç bilmem. Araba Carl. Yani çok da oynamıyorum Carl'la. Bibi'yi de arkadaşlar dün çıkartmıştım. Tabii siz orada video çekmedim. Bu ilk çekişim videoyu. Bu uygulamayı zaten akşam şu an çok da bağıramayacağım. Bağırasım da yok. Araba diyecektim ki. Araba Carl. Ben oy fena vurdun, fena vurdun, fena. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Devammış ki. Hemen çıkıştırım arkadaşlar. Bunun görevi neydi? Maç kazan.
Brock'un mini görevimiz varmış. Uğraşmak böyle 500 bir şey yok mu ya? 8 maç kazan, El Primo ile oyna. Güzel. Tamam arkadaşlar, ben El Primo'mu alacağım. Nerede ya? Arkadaşlar çifte bayağı da tek tek oynuyorum. Yani umarım bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Ama lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir saflık yapıp o kardeşimizi görmedik. Oy Max. Hileci 777'ymiş adamın adı. Senin burada olduğunu biliyorum. Değilmiş. Aa, buradaymış, buradaymış, buradaymış. Ben ne dedim, ben ne dedim? Sen buradasın dedim. Max. Max'e karşı Surge. Güzel bir maç. Max'a karşı, yani Max'e karşı Surge bayağı güzel bir maç olabilir izlemek için. Yine Dynamite'den klasik atamayan şekil. Hayır, lütfen o ultini kullan. Gözünü seveyim. O ultini kullanma. Bam. Hayır. Çık lütfen, gözünü seveyim ya. Beni de sıkıştırdı burada. Ha, sen git şu Surge'le savaş. O cillomcu Surge'le savaş. Aa, hileciyi öldürdü. Ne haber Surge baba? 5-6'lara gelince gerçekten de öyle bir şey. Aa, fena vuruyorsun sen Surge. The Surge. Oy. Tam bir Matrix. Sen bu nasılsın baba? Oy. Kalmayaydım sana. Bir de 13 enerjisi var. Oh. Yok, 13 enerji küplü bir Max. 9000. Vallahi arkadaşlar yani ölmemi terk etsem. Size bir şov mu yapsam bilemiyorum. Hadi bakayım şov yapayım diyecektim yani. Yenemezdim Max yani. Ne yapabilirim ki? Max. Neyse, maç kazandım, ikinci oldum. Tekrar oynayacağım.
Oy Shelly. Bende o kostüm var lan. Gel de hava at o zaman. Allah. Ben de alayım o kostümü. Allah, benim de kostüm vardı. Hava atıyor ya. Aa, bak buradan Nita. İkisi de birbirini yesinler. Birbirlerini yesin. Al işte. At, ayı. Koskoca ayı ne atar ki insan? Sen ayı nereden atıyorsun sen? Ayı nereden buluyorsun? Kardeş gel Nita gel lan. Sen uzak dövüşçüsün ama. Tamam, sana ulaşmayacağım, özür dilerim. Ya şansıma da. En güçlü karakteri bana gelmiş ya. Poco, Poco, Poco. Eskiden oyunun en iğrenç karakteri, şimdi oyunun yıldızı yani bildiğiniz. Bayağı iğrenç bir şey. Yıldız olma olayı. Yiyeyim bunu ben bir hamam hamam yapayım. Ah! Yapamadım. Beşinci olduk. Çıkış. Devam. Ben bir tane daha oynayacağım. Frank Niga. Oy. 8800 can oldu adam. Şu küp almasını bekledim ya. Saf gibi. Gel lan Frank. Kendini bir şey sanıyorsun ya. Frank gel lan. Adam sen gelirsin. Adam sen gelirsin. Adam değilmiş. Onu öğrendik. Adam değilmiş. Adam sen beni yener. Sadece gerçek adamlar savaşabilir. Panga. Ben gerçek bir adamım bir. Hadi bakayım bir de şu Max'i alın ya. Gözünü seveyim. Oy, benim iki küpüm var, onun üç küpü var. Max tabi doğmayaydı be. Ne gelirsiniz? Shell'de yine klasik. Adam kovalamaca. Şuradan bir kekleyeyim. Alamadım. Kekleyeyim diyecektim arkadaşlar da çıkış. Kastı yapma bana bunu, gözünü seveyim. Neden bana bunu yapıyorsunuz? Neden, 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 neden?
Evet arkadaşlar, bir tabletimi şarja takmam gerekti. Evet. Bu sefer hala görevim vardı. Bakacağım arkadaşlar şimdi görevime. Devam etmişim El Primo. Çık. Sadece bir kez devam. Bir tane çık hareket etmiş. Bir tanesini tamam. 4 tane daha yapmam gerek. Eksi yememem gerek benim. Ya abi Harun ya. Herkes de şeye takıyor. Gel lan. Sıkıysan yok be. Şeli'ye savaş. Şeli'ye giresim yok bugün. Ben şeyler tarafından yeterince geberdim. En sevdiğim ifadelerden birisi bu. Hayır Rico. Seni kötü Rico. Seni kötü çocuk. PC Leon. Sen kötü bir Rico'sun. Onu kabul ederim. Kötü Rico. Kötü Rico. Harun. Ne haber? Gel lan hadi sıkıysa sıkıysa hadi gel gel. Gel. Saf mı? Bak. En büyük zaafı. Toplar sekiyor, adam akıllı atamaz. Geliyorum ben, sen kendini ölmete gerek. Al. Double kullanırken. Oy, orada bir boğa var diyecektim. Dediğim gibi de çıktı. Aa git o bo, kötü bo. Kötü bo ha. Tamam, senin yumrukların dikenli. Dikenli yumruklarım var. Sana bulaşsan ölebilirim. Hadi bakayım. Tamam, sana hiç bulaşmayacağım. Görüşürüz. Öl. Aa, sap. Birbirlerini öldürdüler. Hayır. Neden aldın benim küplerimi? Bang. Bang. Au. Alamayacağım kesin. Yenildin mi? Gerçekten mi? Tamam, bir de oynayacağım. Buradan bir de 5 yüklü. 5 yüklü kazanınca diyecektim. 5 yüklü kazanınca bayağı iyi olacak. Ama ilk önce bir yanındaki kardeşlerimi göreyim diyecektim ki gördüm Rico. Ne haber Rico? Geldi. Hadi gel dostum. Çekinme benden. 3000 canım var zaten. Benim 7200. Ağlama Rico. Ağlama. Tamam, 3400 can yükseldi. İyi, iyi bir çocuksun. Güzel çocuk. İyi çocuk. Evet, burada bir kardeşimizin olduğu belliydi. Ne geliyorsun ha? Gözüm benim üzerimdeydi. Ah, Piper.
Primo iki şeyden oh Piper ya bir gözünü seveyim. Hayır, çok kötü yerde. Çok kötü bir adet yerde doğdum. Yanımda bir yerden Dynamike, bir tane de Nita, yani bir tane de neyse beşinci oldum. Çıkış. Ama ikincisi benim bu yerde ilerlememe şansım 0-5. İlla ikinci veya birinci Bu çok kötü bir şey. İlla birinci olmak zorundayım. Ya da ikinci, beşinci olunca da 2 veya 8 gibi. Bu aralar sen çok popülersin dostum. Ben de kazanmak istiyorum. Ama yok. Çıkartmıyor oyun bana. Evet. Çıkart. Buradaki herkesin canı neden bu kadar az ya? Bak dostum, seni öldürmek istiyorum. Hadi yanıma gel de birlikte oynayalım. Ama seni öldürmek istemiyorum. Seni öldürmeyeceğim. Barış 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 barış. Ya ne vuruyorsun kardeş? Bir de adamlar bir sana seksede. İyi, iyice biliyor musun? Tam içeridesin biliyorum. Oh, gebereceksin. Tamam, ben gebereceğim. Ha, öleceğim galiba. Altıncı olmayı hiç kimse istemez. Saf. Saf çocuk. Yavaş ayı. Ayı oğlum. Ya senin bana gelmen şart mı? <laughs> Orada da bir tane şey vardı ama. Sen benim yene. Sen benim yene. Aa bak, ilk canımı azalttı. İlk canımı azaltıyor. Dördüncü oldum. Dördüncü olduk. Ama oradan ha ya. Çıkış diyeceğim valla. Para güzel. Tamamdır. Buradan bir şey seçmem gerek benim. Kuşatma. Hadi dostum gel bizim. Kötü çocuk.
Çocuklar, siz safsınız. Carl. Ne haber çocuk? Ne haber eski çocuklar? Eski mahalle bebesisin var ya sen, eski mahalle bebesi. Senin mahalle bebesi. Canın azalmış, bir de gelmiş bana sataşıyor ve yeniyor. Bunlara mahalle bebesi denir. Hadi bakalım şimdi şurada. Bir ulti. Carl'ın dibine çöktüm. Carl'a çöktüm. Çöktüm sana Carl. Carl. Tamam, sana bulaşmaya Cağım Carl. Şaka yaptım, bulaşacağım. Oradan da bir bebeğimiz öldürdü. Oh. Oh, oradan da bir 900 vurma. Tam çizgiden 900 vurdu. Çok kötü bir şey. Ciki ciki bam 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 ciu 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 bam. Oradan bir ulti çok güzel giderdi. Hayır, adamların derdi var. 4, 3, 2, 1. Yapacak bir şey yok artık. Donmaya geç. Evet, seni kötü savunma robotu. Senin canını indiriyoruz. Değil mi? Acıyor canın. Hadi kabul et, canın acıyor, canın acıyor, canın acıyor, canın acıyor. Bayağı canın acıyor senin. O öldürdüm ne? Zaman bu güçlensin. Bizi savaştınız değil mi? Adamlar 60 can indirdiler. Bu çok büyük bir haksızlık. Bir bayağı bir seviye yapalım. Ha, robot geliyor. Robot. Ne haber Ezik? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Bak şimdi, bak şimdi kaçıncı seviyeye gelecek. Vay yo. Öldüreceğim seni. <laughs> 12. seviye kuşatma robotu geliyor. Seviye 12'deyiz daha. Öl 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 öl. Öleceksin öleceksin. Hayır hayır, bulaşma bize. Ya sen bize ne bulaşıyorsun ha? Ne bulaşıyorsun bize? Kratos. Çoğunla Covid-19 yazacak. Ya, yazık çocuğuma. Covid-19 yazacaktı. Covid-9 yazmış adına. Crow 9. Covid-9. Yazık ya. Sana acıyorum çocuk. Sana acıyorum. Daha bir tane çıkıyor. Covid bile yazmayı bilmiyoruz. Covid, C-O-V-I-D yaz. 19 tuşuna basacaktın. Kitabını yapmayı bile bilmiyorsun. Seni çocuk şey seni. Seni çocuk şey seni. Öldüreceğim seni.
Ben yine bayağı şey toplamak istiyorum. Ya hemen de şey yapmayın ya. Ha, geliyorum koltuk. Var mı baba? Senin baban var mı? Var mı baban kardeş? <sighs> Bam. Tamam, 900 900 vurma bana. Tamam, çıktım ama. Çıktım senden. Çıktım, bıktım. Yandan saldırı gecesi. Hayır, bana güvenmez. Ha, oradan da atma be. Orası da mı sayılıyor? Öyle. Öleyim daha iyi. 14, 13, 12, 11. Otur da yeneceğiz her türlü. Pardon, yenemeyeceğiz. Yenemeyeceğiz her türlü. Ah. Gel lan adam, sen gelirsin. Vitamin deposu, portakal ye. Sen bize mi sataşıyorsun çocuk? Sen bize mi sataşıyorsun çocuk? Sen benim kim olduğumu, babaannemin kim olduğunu biliyor mu çocuk? Benim babaannem rahmetli. Tamam, yavaş göm, yavaş göm. Çok hızlı gömüyor. Şimdi gel bakalım. Ana, gelemeyeceğim galiba. 98 getiremeyeceğim. Yok, ama 8. seviyeye getirecekler. Hayır. Biz tabii saf gibi şey yapıyoruz. Yapmayın. 10 13. seviye. 13. Sev geliyor ama 13. 13 bu bir sev. Aa, yapmayın ya. 85 canlı ya. Ya bak, gözünü seveyim, 85'in altına indir. 6-5 yenildik aga bugün de. Bugün de yenildik ya. Saf. Yenildik. Hadi bakalım, son tur. Baba yendi. Adamda Bibi var. Ben Bibi'nin nasıl bir karakter olduğunu iyi bilirim ben. Baba bir karakter. Çok babadır kendisi. Baba babacıktır. Baba babacıktır. Bak oğlum, sen benim kim oldum? Bibi atmış. Benim de Bibi'm var. Artist. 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 Ben aldım, görüşürüz. Hadi bakayım ikinci seviye. Aa bak, oraya da verdi ya. Ya sen oraya verdin sen. Teleptit. Sen bana mı bulaşıyorsun ha? Seni öldürürüm. Teleptit. Oo, adamın önüne geçtim.
Yuh, adamların 6. seviyesi gelecek. Saftirik. Bo bana bulaşma. Bo, bocuk bocuk bocuk. Bocuk bocuk. Hayır. Ultisini atmış oraya. Tipsiz. Tipsiz. Hadi bak. Ya bir de onları alaydın ya. Adam yani 7, 8, 9. 9. seviye verecekler. Bize geberecek. Neden bize 9. seviye atıyorsunuz ha? 9. seviye neden atıyorsunuz bize? Baba topla. 9. seviye bize işlemez. Ama 3 milyarıncı seviye işler. Daha 3 milyar abartmayalım da işler ama. Yani bir şeyler, ufak tefek şeyler işler. Sen kime bulaştığını biliyor musun? Sen bana Necati'ye bulaşıyorsun ha. Necati Necati. Gelin lan sıkıysa. Bo bo öl bo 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 yeah oh yeah. Ha, illa sen de onu yiyeceğim. Tamam, yermişim. Tamam yerdim yani, yedim. Kabul ediyorum, yedim. Hadi Allah. Bibi çabuk onları ver. Hayır. Yedim hepsini, ikisini de yedim zaten. İkisini de yemiştim. Ve çok fazla da gömdüm. Gömüş, gömüş, çömüş. Gömçürüş, gömçürüş. Etkisiz. Hadi bakayım ağla şimdi. 5, 4, 3, 2, 1. Yendik. Evet. Hadi ne açacağım? Normal kutu. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, abone olmanızı çok istiyorum. Lütfen bana abone olun arkadaşlar. Bay bay.